Senin iyilik yapmaması gerekiyor.
Ne dediğine dikkat et Andelip.
Ah sen? Allah'a şükürler olsun sizi bana geri verdi. Mahek yaşıyormuş. Yalan söylüyorlarmış. Hepsi oyunmuş.
Mehek'in yaşadığını biliyorum.
Ne?
Onu Numan'a gönderen bendim zaten.
Mahek yaşıyor mu?
Evet. Mahek yaşıyor ve sağlığı iyi. Şimdi eve gidelim.
Bir dakika, bunu neden hepimizden sakladın söyle.
Ne dedim ben? Hemen eve gidelim. Hadi yürü.
Ne diyor bu böyle?
Hadi. Hadi gidelim dedim. Benimle gel, yürü.
Mehek'imiz yaşıyormuş. Yaşıyormuş.
Mehek'imiz yaşıyor ve ona bir şey olmayacak inşallah.
Ah,
Şemşir'in ailesi de şikayeti geri çekmiş.
şükür şükür Allah'ım, çok şükür, çok şükür.
Numan, bu iyiliğini asla unutamam. Lütfen Mehek'imi birkaç gün daha evinde tut. Bu meseleler çözülür çözülmez onun için bir şey ayarlayacağım.
Sen ne diyorsun Ekrem abi? Mahek benim de kızım. Evimde istediği kadar kalabilir.
Alo, baba.
Evet canım kızım.
Baba, eve döndün mü yoksa?
Evet canım. Eve döndüm ve Şemşir'in ailesi de şikayetlerini geri çekmişler. Yani Ahsen ve Rehan da eve döndüler kızım.
Baba, burada kalmak istemiyorum. Evime geri dönmek istiyorum ben. Hepinizi çok özledim baba.
Tamam kızım, biz seni almaya geleceğiz. Şemşir'in annesi de söz verdi. Şemşir bir daha asla buraya gelmeyecek.
Dinle kızım. Ben geçen gün tayin başvurusu yaptım. Cevabı kısa zamanda gelecek. Sen hiç merak etme, birkaç güne her şey çözülüyor.
Baba, ben artık çok bunaldım. Burada kalmak istemiyorum.
Abla, ben de seni çok özledim biliyor musun? Kaç gündür sesini duymuyordum. Yakında görüşeceğiz inşallah.
İnşallah.
Ben de seni çok özledim Nida.
Numan amcanın evinde kalmak istemiyorum. Lütfen, lütfen beni buradan alın.
Peki, sen hiç merak etme kızım, tamam mı? Birkaç gün sabret. Numan amcana söyleriz, kalabileceğin başka bir yer bulmaya çalışır. Tamam mı?
Tamam.
Canım kızım, şimdi kapatıyorum. Yakında görüşürüz, oldu mu?
Şükür.
Bir tanem benim, canım kızım.
Benim güzel kızım. Nida.
Canım kızım.
Yakında ablan eve dönecek.
Her şey geçti.
Ne hissediyorsun? Bir ay sonra evine geldin. Geçmişi unut artık oğlum. Yeni bir hayata başla. Baban her şeyi ayarladı. Yurt dışına gitmen için hazırlıklar tamam. Eğer doktorlar engel olmasaydı hastaneden çıkınca doğrudan gönderecektik seni. Ama her şeyde bir hayır vardır derler. Evde biraz dinlen, ondan sonra gidersin. Hı?
Tamam, bırak artık. Yeterince konuştun, şimdi biraz dinlensin.
Tamam bak, ben lazım olabilecek her şeyi senin sevdiğin gibi odana koydum. Bizim odamızda bir zil var. Eğer bir şeye ihtiyacın olursa zili çalarsın, ben gelirim, tamam mı?
Hayır Mahek, bırakın beni! Bırakın! Mahek orada kaldı. Mahek! Mahek!
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Hanımefendi, benim Afşan'la bir görüşmem vardı.
Nesi oluyorsunuz?
Ben onun amcasıyım.
Tamam, bekleyin, ben ona haber vereyim. Teşekkür ederim. Alo. Afşan'a haber verin, amcası görmeye geldi. Tamam.
Afşan? Afşan! Biri seninle görüşmek istiyor.
Kim görüşmek istiyor?
Her zaman seni görmeye gelen kişi amcan işte. Biri seni ziyarete gelince neden etrafa bakıyorsun ki?
Yok bir şey. Ben geliyorum, git sen.
Ne tuhaf bir kız.
Canım, Ekrem abi sana biraz para gönderdi. Aslında baban uzun zamandan beri uğraşıyor. Ama böyle bürokratik konular bazen vakit alır. İnşallah tayini çıktıktan sonra her şey eskisi gibi olacak.
Eskisi gibi mi? Hiçbir şey eskisi gibi olamaz amca. Biliyor musun? Ben de yaşadığımdan şüphe duyuyorum. Evim değişti, çevrem değişti, ismim değişti. Nerede olduğumu bile bilmiyorum.
Kızım, bizim evden ayrılmamalıydın.
Biliyorum Ramşe hiçbir yarana merhem olmuyordu ama yine de bu yurt yerine benim yanımda kalmayı tercih etmen gerekiyordu.
Amca, benim teyzemden şikayetim yoktu. Aslında kimseden bir şikayetim yok. Sadece kimsenin de benden şikayet olmasın diye çabalıyorum. Eski hayatım artık hayal gibi geliyor.
Bak kızım, her imtihanda bir hayır vardır derler. Hayat bazen alt üst olur ve insanlar acı çekebilirler. Ama günün birinde her şey yoluna girince karanlık günler kötü bir rüya gibi gelir.
Benim kötü rüyam çok korkunç amca. Dua et bir an önce bitsin.
İnşallah bu günler çabucak geçecek. Her şey düzelecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.